Selin Hocam, mutsuz bir evlilikte tedaviyle çocuk yapılmalı mı yoksa çocuk için acele edilmemeli mi?
Katiyen acele edilmemeli ve evlilik niçin mutsuz olarak hayatı kendine layık görüyorsun? Evlilik terapisine geleceksiniz, daha doğrusu bağlanacaksınız. Ben sizin neden, niçin mutsuz olduğunuza bakacağım. Böyle bir mutsuzluk düzelmedikçe çocuk yapmanızı kati kesin istemem. O yavrucağıza yazık değil mi? Böyle bir anne baba birbiriyle anlaşmazken bir de çocuğu dünyaya getiriyorsunuz ki o miserable hayata bir de o girsin. Zamanla da geçmez. Her şey ne varsa odur. Ancak ve ancak evlilik için gerekli diğer bağlar varsa, sevgiydi, saygıydı, şuydu buydu. Neden anlaşamadığınızı halledersiniz ve de karşılıklı olarak, yani terapist artı sen artı kocan ya da karın karar verirsiniz, çocuk sahibi olursunuz. Ama hiçbir şekilde acele etmemek lazım. Mutlu dahi olsanız 2-3 sene geçsin, ondan sonra çocuk yapın. Emin olun bu evlilik devam etmesi için. Emin olmadan çocuk dünyaya getirmenin çok yazık.